Onlarca yıldır seyahat eden aileler arasındaki çatışma, uzun boylu bahislerle sokak kavgalarından mezarlıklarda isyanlara kadar aşırı şiddet sahneleri yarattı. Hepsi videolarda titizlikle kaydedildi. Son zamanlarda çatışma yetmiş iki yaşındaki bir adamın kutsal bir alanda dövülmesi noktasına ulaştı. otuz bin için savaşmak istiyorlarsa, o zaman yeryüzünde, kurallar olmadan, dahil olanlardan birine meydan okudu ve yumruklarla anlaşmazlık çözümü geleneğini güçlendirdi. Ancak bu rekabet yeni değil. Her şey bin dokuz yüz doksanlarda, Ward ve McDonough ailelerinin mezarlık bölgesinde zaten sürekli gerginlikte oldukları zaman kaynamaya başladı. Bir zamanlar sadece şüpheler olan ruhlar bin dokuz yüz doksan altı yazında patladı. Sigorta, iki Haziran'da mezar mezarlığında yerel seyahat eden bir tüccar olan Bernie Mongan cenazesinde gerçekleşti. İki ailenin üyeleri de dahil olmak üzere bir yas kalabalığı, son onurları ödemek için toplandı. Bir saygı anı olmalı, küçük bir anlaşmazlık yaygın bir mücadeleyi tetiklediğinde kaos oldu. Mahkemedeki referanslara göre, Ned Ward Bernie McDonough'un adımını görmek ya da ölenlerin mezarına yaklaşmaktan öfkeliydi. Onun için bu kabul edilemez bir hakaretti. McDonough uzakta olduğunu ve özür dilediğini iddia etse bile, Ned iki kez düşünmedi. Rakip çenesinde Soguera olarak bilinen beyaz bir silahı yumrukladı. Saniyeler içinde mezarlık bir yüzük haline geldi. Yüzlerce insan, erkek ve kadın karışıklığa karıştı. Yerel bir polis çavuşu, yaklaşık dört yüz kişinin mezar taşı arasında yumruk ve tekme değiştirdiğini tahmin etti. Denge felaketti. En az dokuz kişinin tıbbi yardıma ihtiyacı vardı, kırık kemiklerden derin kesintilere giden yaralanmalar. Ailenin patriği Edward McDonough, kızının duyularını kaybedene kadar dövülürken karısının bir kürekle vurulduğunu bildirdi. İntikam uzun değildi. Ertesi gün, akşamın erken saatlerinde, çoğunlukla Ward müttefikleri ve geçici nesnelerle donanmış yüzden fazla kişilik bir çeteye McDonough House'u kuşattı. Bunu takip eden gerçek bir kuşatma oldu. Kırık pencereler, tehditler ve tanıklara göre bir av tüfeği vuruşu bile. Grubun liderlerinden biri olan Dennis Ward, silahı ikametgahın önünde kullanacak ve terör iklimini artıracaktı. Polis hızlı davrandı, düzinelerce dahil oldu. Toplamda otuz beş kişi, Ward ailesinin çoğu suçlandı. Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Mezar Bölge Mahkemesi'nde başlayan duruşma, tarihe zaten İrlanda'da tutulan en uzun ve en karmaşıklardan biri olarak tarihe girdi. on altı gün boyunca kanıtlar sunuldu, ele geçirilen silahlar, yaralı fotoğraflar ve heyecanlı referanslar. Her taraf diğerini suçlamaya çalıştı. Koğuş avukatları, McDonough'un provokasyon arayarak sonra silahlı olduğunu savundu.
McDonagh savunması koğuşunu hiçbir sebepten korkak bir saldırı düzenlemekle suçladı. Öfkeli yargıç hiçbir eleştiriden kaçınmadı. Yasaya bu saygı eksikliğinden bıktım. Bu sürüşlere katılanlar toplumda yaşamayı hak etmiyor, dedi. Sonunda yirmi iki Ward aile üyesi, mezarlık karışıklıkları ve rakiplerin evine saldırına katılmalarına mahkum edildi. Cümlelere rağmen, aileler arasındaki öfke itiraz etmedi. Polis, yeni şiddet salgınlarından korkarak bölgedeki gezginler üzerinde sürekli uyanıklık sürdürdü. Ve en kötüsünün olması uzun sürmedi. bin dokuz yüz doksan sekizin ortalarında, Tomtown'un merkezindeki bir etkinlik sırasında, rekabet ortaya çıktı. Bu kez, kavga, her iki aileden de gençleri içeren kamusal bir meydanda tapastı. Provokasyonlar burada bitmedi. Gezginlerin iletişim ağları sayesinde söylenti, Ward ve McDonough'un kesin bir çatışmaya hazırlandığını gösterdi. Birkaç gün içinde şehirde iki yüzden fazla koğuş müttefiki toplanırken, neredeyse eşit sayıda McDonough destekçisi de aynısını yaptı. Durum yüksek riskti, bir kamp savaşının patlamak üzere olduğu belirtildi. Tehlikenin farkında olan düzinelerce polis memuru, grupları ayırma misyonuyla komşu bölgelerden gelen mezara taşındı. Cesur bir hareketle, yetkililer gergin bir konuşma için aile liderlerini oturtabildiler. Müzakerelerin bir buçuk saat sonra bir anlaşma kapatıldı. Arabulucular basına ayrıntı vermeden ayrıldı, ancak mesaj. Ra, çatışma iptal edildi. McDonough'a bağlı bir yaşlı olan Patrick Sweeney, gazetecilere iyimserlikle duyurdu. Uydurduk, şimdi harika arkadaşız. Her şey bitti. İyi Çarşamba Anlaşması olarak adlandırılan Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz Çarşamba günü anlaşma imzalanan Kuzey İrlanda Antlaşma imzalanan Kutsal Cuma Anlaşması'na ironik bir referans düşmanlıkları sona erdirdi. Önümüzdeki yirmi yıl boyunca ateşkes sürdürüldü. Aileler geçişten kaçındı, ancak geçmişin izleri asla tamamen iyileşmedi. Zamanla yeni nesil aşağılama ve intikam hikayelerini dinleyerek büyüdü. iki bin on yılında internet ve sosyal ağlar çatışmaya yeni bir format verdi. Şimdi provokasyonlar Facebook veya YouTube'daki videolar tarafından gerçekleşti, burada gençlerin küfürle dolu zorluklar kaydetti ve rakipleri ortaya çıkmaya çağırdı. Savaşmaya hazırlarsa, yaşıyorlarsa. Saklanmayın. Saklanmayın. Geldiklerinde sizi herkesin önüne düşürelim, dedi mesajlar, cep telefonları ve toplu paylaşılan mesajlar. Performans düşmanlığı bir gösteri oldu. Kırılgan barış Rüyra kesinlikle iki bin yirmi birde ve dijital çağda olamadığı için anlaşmazlığın tepkisi çevrimiçi başladı. O yılın ilkbaharında, Ward ve McDonough ailelerinin liderleri arasındaki diken alışverişleri ağlarda güç kazandı ve eski nefretin hiç gömülmediğine işaret etti.
Bu yeni düşmanlık bölümünün kahramanları olarak iki isim ortaya çıktı. Tom Smurf McDonough ve Dennis Anthony olarak bilinen Anthony Ward, babası Danny Ward'dan miras alınan geniş Ward ailesinde onu ayırt eden bir takma ad. Nisan iki bin yirmi bire kadar, rekabeti zaten gezgin topluluğundan ve ötesinden WhatsApp gruplarında dolaşan videolarla beslenen halka açık bir gösteri haline gelmişti. Bu kayıtlardan birinde, Anthony Ward, rakibine provokasyon tonu ile meydan okurken, toplam otuz bin euro kalın not paketleri tutuyor. Doğrudan kameraya baktığımızda, paranın eldiven olmadan bir yakın dövüş ödülü olacağını açıkladı. Eğer adil oyun adam, hakem parayı tutmuyorsa, hiçbir şey için savaşıyoruz. Şimdi otuz bin var. Eğer onlar için savaşmak istiyorsanız, harika. Gurur için savaşırız. Çarşamba günü. Mesaj açıktı, geri çekilmek için yer yoktu. Tom Smart McDonough'ın cevabı uzun değildi. Bir kopya videosunda, genç McDonald meydan okumayı kabul etti, ancak rakibin göstergesi için bir ton küçümsemeyle. Bunun bir sınırı yok, dedi betin değerine atıfta bulunarak. İstediğiniz kadar yapın. Para sorun değil. Önemli olan zafer ve onur. Savaşın iki bin yirmi bir Temmuz ortasında planlandı ve beklenti İrlanda genelinde gezgin topluluğunu devraldı. Kavga gününde Garda'nın İrlandalı polisi, müdahalesinden kaçınmak için kırsal alanda uzak bir yer seçildi. Halatlar ve trafik konileriyle sınırlandırılan geçici bir yüzük, meraklı görünümlerden uzak bir alana monte edildi. Davy Joyce ve Michael Sweeney gibi bilinen eldivensiz boks figürleri, adil oyun adamları olarak hareket etti, temiz bir dövüş sağlamaktan ve gözaltındaki bahisten para elde etmekten sorumlu bir tür hakem. McDonough'ın yükseklik ve erişimde bir avantajı vardı, ancak Ward ilk saniyelerden beri saldırıya gitti. Birkaç dakika içinde bir koğuşun sağ çarpması, yere düşen McDonough'ı vurdu. Bununla birlikte Ward geleneksel kuralların ilk molasını taahhüt etti. Geri çekilmek yerine, düşmüş rakibinin üzerine attı, daha fazla yumruk attı, zaten yerde bir rakibe saldırmayı onurlandırmasız düşünen yasak bir davranış. Turlar ilerledikçe Ward'ın Fury devraldı. Dolandırıcıları ve kepçeleri topladıktan sonra, başını indirdi ve McDonough'ın yüzüne şiddetli bir kafa vurdu, herhangi bir adil dövüşte yasadışı bir hareket. Son kez, ha. Burada dinle oğlum. İyi dövüş ama tekrar yaparsan. Tırmanış içermeye çalışarak hakemlerden birini uyardı. Ancak Ward uyarıyı görmezden geldi. İki dakikadan az bir süre sonra darbeyi tekrarladı. Bir kez daha Fred ve ne olacağını bilmiyorum. Burada tehlikede çok para var. Tekrar yaparsanız, bitti, adil oyun adamlarından birini tehdit etti. Ward sadece bir daha yapmakla kalmadı, aynı zamanda üçüncü kez yaptı, başıyla acımasız bir hareketle McDonough'a koştu.
Üç kez. Üç kez asla. Beni alacak. Beni asla kazanmayacak. Kaos yerleşirken bağırdı. Ölülere saygı duyar, piç. Birisi arka planda bağırdı, her şeyin olduğu yere referans olarak. Kanlı ve şişmiş bir yüzü olan McDonough öfkenin ötesindeydi. Bir yumrukla diskalifiye edilemezsin, çünkü bu bir kavga. Ama Headbutt. Bu temiz bir mücadele değil. Kamera her saniyede kaydedilirken öfkelendi. Anlaşmazlığı sona erdirmek için bir düello olmalı, saf anarşi sahnesinde sona erdi ve aileler arasında nefret besledi. Sonraki haftalarda sosyal ağlar suçlama sahnesiydi. Koğuş ve McDonald, her iki tarafın diğerinin aldattığını iddia ederek birbirlerini onursuzlukla suçladılar. Gerilim, soğutmadan uzak, sadece bir kıvılcımın tekrar patlamasını bekledi. Ve bu kıvılcım yirmi iki Eylül iki bin yirmi bir'de, onlarca yıl önce hikayeyi tekrarlayan bir bölümde geldi. Bir kez daha, bir mezar cenazesi sigorta haline geldi. O gün, Paris Kilisesi'nde ve mezar mezarlığında iki uyanık işaretlendi. Sabahın ilki, otuz yıllarında bir koğuş aile babası Martin Ward'dı. İkincisi, on dört sıfır sıfırda, yaşlı bir aile anarko olan Teresa T S Ward'ı onurlandırdı. Her iki hizmete de Ward klan üyeleri kalabalığı katıldı. Martin'in cenazesinden sonra, birçoğu mezarlıkta kaldı ve Tessie'nin alayının gelişini bekledi. O zaman McDonald ailesinin bazı üyeleri de ortaya çıktı, bazıları garda tanıklarına göre, geç tabutun taşınmasına bile yardımcı oldu. Durum hassastı. Ward ve McDonald, bir mezarlıkta yan yana, yıllar önce kanla sonuçlanan aynı patlayıcı kombinasyon. Ve en kötüsü onaylandı. Yaklaşık on beş otuzda Tessie'nin tabutu mezara indirildiğinde, McDonald şimdiki ve koğuş arasında şiddetli bir kavga patladı. Sonraki soruşturmalar ilk darbeyi kimin vurduğunu belirleyemedi, ancak saniyeler içinde site bir savaş alanı oldu. Her iki taraftaki erkekler gizli getiren silahlar çizdi, bıçak, beyzbol takoz ve hatta Stanley bıçakları, bu son manzaraları, birbirlerini nesnelerle keserek erkeklere tanık olan yerel rahip tarafından. Silahların yokluğunda, bazıları ellerinde olanları aldı. Son mezarları işaretleyen ahşap haçlar yırtıldı ve klavas olarak kullanıldı. Garda hamura girene kadar kavga birkaç dakika sürdü. Yaklaşık yüz polis memuruna yakın dövüşlere sarılmış, siviller her yöne panikledi. Yaralılara yardım etmek için beş ambulans ve İrlanda Hava Kuvvetleri tıbbi helikopteri çağrıldı. Toplamda beş erkek ve iki kadının hastaneye yatışa ihtiyacı vardı ve ciddi durumda erkeklerden biri helikopter tarafından Üniversite Galway Hastanesi'ne taşındı.
T S Ward'ın ailesi, kendisi örtülü olan çatışmaya katılmadı. Sevgili varlıklarının cenazesinin sizin olmayan bir rekabetin şiddetiyle istila edildiğini gördükleri için yaslanmışlardı. Ertesi gün aileler, pişman olmak için değil, güçlerini sergilemek için sosyal ağlara geri döndüler. Videolar birlikte yürürken Ward klanından düzinelerce adamla yayınlandı. Kayıtlardan birinde, bir grup sözcüsü kameraya bir meydan okuma tonu ile gitti. Bu şirinler için bir mesaj. Mesaj verildi, kurallarla bir savaş bahanesi sona erdi. Savaş ilan edildi. Temiz dövüş fikri iyi bir şekilde gömülmüştü. Adil çatışmalar veya örtük kurallar için artık yer yoktu. Mesaj açıktı, o andan itibaren her şey değer olurdu. Karşılaştığımızda çamurda olacak ve noktada olacak, dedi sözcüsü, sesi karanlık bir kararlılıkla yüklendi. Takip eden suçlama daha da künttü. Dün, o mezarlığa girdiniz ve hatta yetmiş iki yaşında bir kadına saldırdınız. Utanmalısın, korkakların. Tondaki öfke, herhangi bir onur veya karşılıklı saygı izinin dağıldığını açıkça ortaya koydu. Birbirimizi gördüğümüzde çözüyoruz. Ve böyle olacak. Pozisyonunuzu güçlendirmek için. Grup, sembolik başarıları listeledi, Mombelli ve Çan kupaları gibi mücadele ödülleri, kampanyada neredeyse bir ordunun nişanı olarak kullanıldı. Hepimiz birleşikiz, dedi kamera etrafındaki erkeklerin ciddi yüzlerini yakalarken. Uyarı, onlara göre, davaya doğrudan katılımı olmayan, ancak mezarlıkta bulunanlara kadar genişledi, bizimle de göreceksiniz. Ve bu olduğunda çözülecekler. McDonald'ın yanıtı uzun sürmedi. Bir kopya videosunda, ekranda ironik bir gülümsemeyle genç bir klan ortaya çıktı ve koğuş kaydını sadece bir sahneleme olarak diskalifiye etti. Bir şey ısındığında tavşan gibi koştular, diye alay etti, kavgada kimin ilk geri çekileceği konusundaki anlaşmazlığı yeniden canlandırdı. Dolu tehditler ve suçlamalarla dolu bu videolar, sosyal ağlar aracılığıyla hızla dolaştı, gezgin topluluğunun sınırlarını aştı ve haberlere ulaştı. İlk kez, genel halk, çatışmayı onlarca yıldır besleyen intikam kültürüne ham bir bakış attı. Yetkililer kayıtsız değildi. Garda Saçna, davayı ciddi bir suç olarak ele alarak sıkı bir soruşturma başlattı. Düzinelerce referans hasat edildi ve çatışmaların görüntüleri iyice analiz edildi. Ertesi yıl boyunca birkaç tutuklama yapıldı. Sanıklar arasında merkezi bir figür vardı. John Smurf Kıdemli McDonald, McDonald klanının elli iki yaşındaki patriği. Görüntüler onu aktif ve agresif mezarlıktaki karışıklığın ortasında gösterdi. yirmi beş yıl önce bin dokuz yüz doksan altı dövüşüne katılan aynı adam.
Şimdi, çeyrek yüzyıl sonra, oradaydı, aynı mezarlarla savaşıyordu, sanki zaman geçmemiş gibi. iki bin yirmi dörtte, çatışma kışkırtıcılarından biri olarak rolünü ortaya çıkaran bir duruşmadan sonra, kıdemli McDonald şiddet bozukluğu nedeniyle suçlu kabul edildi. Hakim onu paket liderlerinden biri olarak nitelendirdi, sadece katılmakla kalmayan, aynı zamanda başkalarını aynı şiddet yoluna gitmeye teşvik etti. O yılın Haziran ayında ceza verildi. Sulh yargısının, siteye gömülenlerin hafızasını lekeleyen, acınacak bir gösteri olan, utanç verici olarak nitelendirildiği bir eylemle iki yıl hapse atıldı. Yasal işlemlere paralel olarak, kavgayı yatıştırma konusunda sağduyulu ama acil girişimler vardı. Her iki taraftaki bazı yaşlılar, tırmanarak dehşete kapılmış, müdahale etmeye çalıştılar. Bunlar arasında, John kıdemli kardeşi Edward McDonald ve saygın bir figür, boks koçu, her zaman kavgaların saçaklarında olmuştu. Arabulucu rolünü üstlenerek Edward, iki bin yirmi birin sonunda ve iki bin yirmi ikide bir garda müfettişinin ve hatta eski bir mezar belediye başkanının katılımıyla barış toplantılarının düzenlendiğini bildirdi. Yıllar önce Belfast Anlaşması'na yol açan müzakerelerin kalıplarından esinlenen konuşmalar bir süre umut verici görünüyordu. Edward, bir süre için Calm'ın yeni olaylar olmadan restore edildiğini bile belirtti. Ancak intikam sarmalı barış iradesinden daha dirençli oldu. Mezarlık kavgası şiddetin zirvesi olmasına rağmen, sonraki aylarda ve yıllar içinde Gay gezgin topluluğunda daha küçük kıvılcımlar yanmaya devam etti. Çatışmanın közleri asla tamamen silinmedi. Ve iki bin yirmi üç sona yaklaştığında, yeni bir tırmanış belirtileri yadsınamaz hale geldi. En endişe verici, anlaşmazlığın coğrafi genişlemesiydi. Bir zamanlar Tombra odaklanan nefret şimdi komşu şehirlere yayıldı. Şok edici bir bölümde, iki bin yirmi üçte iki kişiye karşı araba kullandıktan sonra rakip aile üyeleri üzerinde açık bir girişimde yirmi yıl süren tutuklandı. Sonunda hayatları riske atmaktan suçlu olduğunu ilan etti. Dava uğursuz bir uyarıydı. Feud'un artık sınırları yoktu. Ardından, Kasım iki bin yirmi beşte Molotov kokteyl saldırıları dalgası bölgeyi salladı. İlk gece, Galway City'deki Headford Road'da koğuşun akrabalarının yaşadığı bir ev, ev yapımı bir benzin bombasının hedefiydi. Cihaz cepheye karşı patladı ve ön odaya ciddi hasara neden oldu. Ertesi gün intikam hızlıydı. McDonald'ın tarihsel olarak egemen olduğu bir bölge olan mezarda bir konut aynı hedefe maruz kaldı.
Şüpheliler bir molotof kokteyli oynadı ve bir arabaya kaçtı. Garda saldırıların çatışmayla bağlantısını doğruladı ve bilgi için kamuya itiraz etti. Ocak iki bin yirmi altıda gerginlik devam etti. Tanımlanamayan bir adam çadır ya da Gilmartin Road'da benzin pompasıyla başka bir evi yakar. Bu kez, cihaz tamamen çalışmadı ve saldırgan yüksek hızda kaçtı. Yine de, olay acımasız bir hatırlatma olarak hizmet etti. Tehdit her zaman gizleniyordu. Mezar sakinleri, evlerinin bir sonraki hedefler olduğu ya da herhangi bir gün, sonu olmayan bir savaşın çapraz ateşine yakalandılar. Arabuluculuklara, tutuklamalara ve barış vaatlerine rağmen, kan davası herhangi bir zamanda tekrar patlamaya hazır bir sessizce yanmaya devam etti.